Herkese merhaba. Çok güzel bir Haziran bizleri bekliyor demek isterdim. Ama evet, şaka yaptım. Bir kere güzel zamanlarımız var. İletişimin şahane akacağı bir zaman dilimine geçiyoruz. Ama zamanın efendisi, karmanın lordu Satürn geri hareketine başlayacak. Hepsinden bahsedeceğim. Hem Haziran'ın başında çok güzel bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Sonuna doğru da bir Oğlak dolunayı var. Burçları neler bekliyor? Bizim için önemli olaylar neler? İsterseniz hepsinden kısa kısa sizlere bahsedeyim. Hem de burçlara etkilerini konuşalım. Evet, 3 Haziran'da Merkür'ün de İkizler Burcu'nda transit etmesiyle birlikte gökyüzünde 4 tane gezegen İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Bunlar neler? Merkür, Jüpiter, Güneş ve Venüs. 4 gezegenin hizalanması aslında önemli bir olay. Yani neler olabilir? Onlara da bakarsak eğer, bu hem de tam böyle yeni ay öncesinde bu güzel zamanlara işaret ediyor. İletişimde bir kere daha hızlı akacağı, beynimizin çok daha hızlı çalışacağı bir zaman diliminde olacağız. Tabii Merkür ikizlerdeyken neler olabilir? Konudan konuya atlayabiliriz. Elimizde bizi heyecanlandıracak projeler olabilir. Hepsiyle ilgilenmek isteyebiliriz. Ama şöyle bir gölge yanı var ki, şimdi zihin oradan oraya atlayacağı için konsantre olmakta, odaklanmakta zorlanabiliriz. Bu da işte Merkür ikizlerdeyken yaşanabilecek olumsuzluklar arasında. Ayrıca neler olabilir? Dedikodu, bilgi kirliliği, asparagas haberler, bunlar bu dönem daha fazlalaşabilir. O yüzden diyorum ki özellikle Merkür İkizler Burcu'ndayken her duyduğunuza inanmayın. Lütfen doğruluğundan emin olun, test edin. Çok fazla bilgi kirliliği yaşayabiliriz önümüzdeki periyotta. Peki başka neler olacak? 6 Haziran'da 16 derece İkizler Burcu'nda 15.36 saatinde bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Bu çok güzel ama şöyle bir şey var. Türkiye'nin 12. evine düşüyor. Yani ne demek olabilir bu? Gizli kalmış konular, halının altına süpürülmüş konular, bunların açığa çıkması, bunlarla ilgili durumlar, bunlarla ilgili verilecek kararları önümüze getirebilir tabii ki de. Ama bu dönem iletişim daha güzel akacak, karşılıklı mutabakat sağlayabileceğiz. Aynı zamanda iletişim iyi olduğu için bu ilişkilerimize de yansıyacak. O aslında iş konuları ile ilgili yeni bir işe başlamak, bir işi başlatmak açısından yeni ay ve sonrası, özellikle yeni aydan bir hafta sonrasını bence kullanabiliriz. Bizler için doğru zamanlar olacak. Peki bakalım başka neler var? Şimdi önemli gezegenlerin tabii ki İkizler Burcu transitleri olacak. 9 Haziran'da Mars bir kere 7.35'te Boğa Burcu'na geçecek. Peki Mars Boğa'dayken neler olabilir? Aslında Mars Boğa Burcu'nda zarardadır. Zarar görür. Neden zarar görür?
Boğa burcu nedir? Güven arar, huzur arar. Ama Mars'tayken bu huzuru, güveni bulamaz. Daha yavaş hareket etmeye meyilli olabiliriz. Harekete geçmekte zorlanabiliriz. İnatçılık kaynaklı ya da işte fikirlerimizi değiştirmeye çok yatkın değilizdir. Kendi bildiğimizi okumaya yatkınızdır. Kimseye tolerans göstermeyebiliriz. Aslında bu dönem yapılabilecek en iyi şey sabırlı olup, sabır gösterip, istikrarlı bir şekilde kararlarımıza uygulamaya sokmamız olacaktır. O yüzden Mars Boğa transitindeyken bence özellikle maddi konularda elimizde bir takım şeyleri tutmakta zorlanabiliriz. Öngöremediğimiz harcamalar çıkabilir, bu finansal kısmından bahsetmem gerekirse. O yüzden hareketlerimiz de aynı ölçüde yavaş kalacağı için aslında bazen böyle doğru yerde doğru zamanda olmayabiliriz. En iyi yapmamız gereken şey bence bu dönem istikrarlı olmamız, istikrarlı bir şekilde hareket etmemiz olacaktır. Ancak bu şekilde kazanan durumuna geçebiliriz. Tabii 17 Haziran'da ilişkiler gezegeni Venüs aslında çok güzel bir yere geçiyor. Yengeç Burcu'na geçiyor. Venüs Yengeç Burcu'nda aslında rahat ettiği bir yerleşimdedir. Duygusal olarak işte güvence arayışımız söz konusu olabilir. Daha duyarlı olabiliriz. Özellikle ilişkilerimizde mantığımızla değil de duygularımızla hareket etmek isteyeceğiz. Sevdiğimiz kişileri vakit ayırmak, onlara bakmak, onları beslemek isteyebiliriz. Aslında hani ilişkiler için özellikle bu dönem başlayan ilişkiler açısından bence çok olumlu. Neden? Çünkü bu ilişkiye duygular hakim olacaktır. Yüzeysellikten öte daha böyle derinliği olan ilişkiler yaşayacağız. O yüzden Venüs Yengeç döneminde başlayan ilişkiler bence hem böyle duygusal hem duygusal tatmin sağlayacak hem de ne diyeyim daha böyle dokunmak isteyeceğiniz, tensel yaklaşacağınız, karşı tarafı yatıştırabileceğiniz bir süreç yaşayabiliriz. O yüzden bence ilişkiler açısından da Haziran ayı güzel bir periyot olacak. Evet, 22 Haziran'da ise Oğlak Burcu'nda saat 04.07'de bir dolunay deneyimleyeceğiz. Tabii bu dolunayda Oğlak Yengeç hattı aktif çalışacağı için Güneş'e Venüs ve Merkür'ün eşlik ettiği bir dolunay deneyimleyeceğiz. Bu öncü burçlar tabii ki daha fazla etki alacak. Yani neydi öncü burçlar? Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları bu dolunaydan daha fazla etkilenecekler aslında. Neler olabilir? İş ve kariyer konularında daha önce attığımız adımların artık sonuçlarını görme Karşılığını alma dönemleri olabilir. Bu öncü burçlar için özellikle daha belirgin olacaktır. Kadınlar, gençleri ilgilendiren konuların ortaya çıkması söz konusu olabilir. Sağlık konuları, iş ve çalışanları ilgilendiren konularda olaylar yaşanabilir. Ayrıca böyle gizli kalmış konular da gün yüzüne çıkabilir bu dolunayın etkisiyle beraber. İş ve para, finans konularında güzel gelişmeler de yakalayabiliriz aslında bu Oğlak dolunayı ile birlikte. Ama arkasından ne geliyor? 29 Haziran'da Satürn'ün retro hareketi başlıyor. Şimdi 19 derece Balık burcundan 12 derece Balık burcuna gerileyecek Satürn'ün retrosu. Tabii ki retro hareketler nedir? Genelde neler olayların daha fazla ortaya çıkmasına, daha görünür olmasına sebebiyet verir. Ve bir gezegen retro hareketindeyken biz aslında orada bir şeyi düzeltmek zorundayızdır. Yanlış giden bir şey vardır ve biz aslında sorumluluk alıp bu sefer tekrar o yanlışın üstünden geçip doğrusu neyse bunu yapmak zorundayızdır. Satürn de aslında ne diyoruz? Zamanın efendisi diyoruz. Karmanın lordu diyoruz. Satürn denilince aslında bir öğretmen gibi düşünmek lazım. Bizim orada eğer hatalarımız varsa, yanlış yaptığımız bir şeyler varsa Satürn bir şekilde bize bunu öğretecektir. Ama hep de hocalarım da bunu derler. Satürn evet öğretir, dersler verir ama eğer biz o dersleri aldıysak bize de ödülünü bırakmadan gitmez. Yani eğer biz o konu neyse hayatımızda bu Satürn transitini nereden alıyorsak orada elimizi taşın altına sokup doğru davranabilirsek, disiplinli olabilirsek, derslerimizi verebilirsek eğer biz zaten artık konu neyse, hangi evimizden transit ediyorsa o evin konularıyla ilgili ödülleri de toplayacağımıza işaret eder bu retro, Satürn retrosu özellikle. Tabii ki 29'unda başlayacak ve 15 Kasım'a kadar sürecek. Şimdi Satürn retrosunda ekonomik anlamda neler olabilir? Piyasada tabii ki bir daralmaya işaret edebilir Satürn retrosu. Bir de 19 derece başladığı derece aslında Mars yönetiminde bir derecedir. Tabii ki ne olacak? Para finans konularındaki o hareketliliği baskılayacak, kısıtlayacaktır Satürn retrosu. Hisselerde düşüşlere sebebiyet verebilir. Atıyorum iyi bir grafik vardır önümüzde ve bu Satürn retrosu ile birlikte bunu yakalayamayabiliriz. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle spekülatif yatırım yapanlar için bunu söylemek istedim. Ekonomik olarak da tabii ki bu daralmayı, sıkışıklığı hissedeceğiz maalesef. Bu ne zaman düzelir? Satürn'ün retro hareketini bitirdiği tarih, yani 15 Kasım sonrasında bu daralmanın yerini genişlemeye bıraktığına şahit olabiliriz. Ama tabii ki biz ne diyorduk zaten Türkiye açısından değil dünya açısından da ekonomik anlamda bakarsak ilk 6 ay çok zorlu diyorduk. Türkiye açısından da durum böyleydi. İlk 6 ayda belki hepimiz ekonomik koşullardaki işte Dengesizliği, problemleri fark edip kendi önlemlerimizi almaya çalıştık. Haziran ayı da yine bunun etkilerini hissedeceğimiz bir ay olacaktır. O yüzden yatırım yapanlara özellikle diyorum ki özellikle hisse senediyle ilgili yatırım yapan kişiler bu Haziran döneminde de dikkatli olmaları gerekiyor. Peki isterseniz artık haberleri bırakalım gökyüzünden <laughs> geçen transitleri. Peki burçları neler olacak? Burçları neler bekleyecek? Hangi burcu aşk bekliyor? Hangi burcu çocuk haberleri bekliyor? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Tabii ki haritanın bütünüyle değerlendirmek gerek ama en azından yükselen burcunuza göre okursanız da alacağınız etkiler 3 aşağı 5 yukarı böyle olacaktır. Geldik burçlara. Sevgili koçlar, bu dönem sizler için özellikle Haziran ayında imzalar, sözleşmeler çok önemli bir hale gelecek. Kısa yolculuklar planlayabilirsiniz. Ayrıca bu dönem yeni dostluklar da ortaya çıkabilir. Yeni insanlarla dost olabilirsiniz. Aynı zamanda Oğlak Dolunayı etkisiyle toplum önünüzdeki imajınız, yeni hedefleriniz, projeleriniz açısından çok güzel bir zaman diliminde olacaksınız. Kariyerinizi ilgilendiren konularda da güzel gelişmeler yaşanabilir tabii ki bu Haziran ayında. Sadece bilinçaltınızda kalmış bir takım konular zihninizi yine bu dönem fazlasıyla meşgul edebilir. Bence ona dikkat edin. Ayrıca işte bu geçmişle ilgili yaşanmış konularla ilgili bazı çözülmeler yaşayabilirsiniz. Çünkü Neptün transitte sizi etkiliyor bu dönem sevgili koçları. Ama hatta ve hatta arkadaş çevrenizden bazı kişilerle özellikle ayın sonuna doğru aranıza mesafe koymak isteyebilirsiniz. Kendinize sınır çizmek isteyebilirsiniz. Ama bunun dışında imzalar, projeler, kariyer konuları sizin bence Haziran ayında yüzünüzü güldürecek. Sevgili boğalar, boğaları neler bekliyor Haziran ayında? Bir kere para finans konularında zaten güzel etkiler yaşayacaksınız. Hatta sizleri sevindirecek çok güzel gelişmeler olabilir. Ek gelir kaynağı yaratabilirsiniz. O yüzden hani bu konu sizi oldukça mutlu edecektir. Kadınlardan yana da güzel destekler alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Özellikle Haziran başında bu etki söz konusu. Yeni bir kazanç. Bunu zaten size söyledim. Kendinize böyle bir teknolojik yeni bir alet almak isteyebilirsiniz. Tablet, telefon, böyle bir gündeminiz olabilir. Bunları araştırabilirsiniz. Hatta ay sonuna böyle dolunaydan sonra gibi böyle uzak yerler, uzak seyahatler, eğitim, uzmanlık alanınız olan konularla ilgili böyle bir nihai bir sonuca ulaşabilirsiniz. Hatta hukuksal bir şeyiniz varsa bunu da sonucunu görebilirsiniz bu ay sonuna doğru. Sadece bu dönem arkanızdan iş çeviren, sizin hakkınızda konuşan insanlara karşı dikkatli olun. Zaten bunları da önünüze düşmesiyle, önünüze gelmesiyle öğreneceksiniz sevgili boğalar. Ama maddi konularda şans sizden yana olacak bu ay.
Sevgili ikizler, bu Haziran ayında aslında sizler böyle kendinizle ilgili, hayatınızla ilgili, gitmeniz gereken yönle ilgili bir karar vereceksiniz. Nihai bir kararınız olacak. Rotanız da değişecek aslında. Bugüne kadar uyguladığınız her neyse kendi yaşamınızla ilgili bunu geride bırakıp kendinize yeni bir rota oluşturmak durumunda kalacaksınız. Tabii ki seyahat planlıyorsanız lütfen bazı engellere, pürüzlere, problemlere karşı dikkat edin. Canınızı sıkacak bazı gelişmeler olabilir Haziran ayında. Ayrıca borç, kredi, alacak, vergi, ceza gibi konularda şanslı etkilere sahipsiniz. Böyle ayrıca hayalinizde olan bir işi başlatmak adına harekete geçebilirsiniz bu Haziran ayında. O yüzden bence ikizler özellikle iş, kariyer konularında, kendilerine yeni bir rota çizme konularında oldukça, oldukça güzel etkilere sahipler. Değerlendirin bu ayı derim. Sadece ne dedim? Yolculuklara, uzak yerlere seyahat ederken dikkatli olun dedim. Engeller, pürüzler canınızı sıkmasın dedim. Ama iş konularında istediğiniz şeyi başlatmak üzere destekleniyorsunuz. Sevgili yengeçler, Haziran ayı boyunca aslında sizler böyle daha çok iç dünyanızda, içinizde kalmış şeylerle yüzleşip, böyle bir farkındalık kazanıp yeni bir maceraya, yeni bir serüvene atılmaya karar verebilirsiniz. Fark etmediğiniz şeyleri fark edeceğiniz, durumu daha hızlı kavrayabileceğiniz, içinizdeki korkuları, endişeleri bırakabileceğiniz bir sürece adım atıyorsunuz. Özellikle bazı yengeçler, bazı ilişkilerini gözlerden uzak yaşamak isteyebilir ya da özel hayatınızı gizli tutmak isteyebilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, böyle önemli bir ilişki, önemli bir ortaklık bu ay sizler için gündeme gelecek. Bu ilişkiyle ya da ortaklıkla birlikte sizler de dönüşeceksiniz aslında sevgili yengeçler. Zaten doğum gününüz de geliyor. O yüzden sizleri iyi ve şanslı bir ay bekliyor. Ciddi bir ilişkiye başlayabilirsiniz ya da var olan ilişkinizi böyle bir üst noktaya taşımak isteyebilirsiniz siz sevgili yengeçler. O yüzden ne diyorum? Yengeçlerin ilişki, ortaklık konularında yüzü gülecek diyorum. Ayrıca içlerinde bugüne kadar kalmış endişe, korku, kaygı ne varsa artık bunlarla yüzleşip bunları serbest bırakacaklarını söylüyorum sevgili yengeçlere. Sevgili aslanlar, aslanlar bu ay böyle yeni bir çevreye dahil olabilir. Kendi networklerini genişletebilirler. Hatta bu girdikleri çevreden fayda sağlayabilirler. Bu anlamda bence çok güzel. Ayrıca işinizle ilgili böyle daha böyle büyümeye odaklı, yeni ortaklıklara odaklı olabilirsiniz. Yeni projeler önünüze çıkıp böyle o projeleri geliştirmek için vaktinizin çoğunu harcayabilirsiniz sevgili aslanlar. Sadece sağlık konularında daha dikkatli olmanızı öngörüyorum. Randevularınız varsa ihmal etmeyin doktor randevularınızı ya da sağlıklı yaşama geçmek adına işte bu bir takım sağlık sorunları ortaya çıkmasıyla sağlıklı yaşama geçmek adına harekete geçebilirsiniz. Spor yapabilirsiniz, diyete başlayabilirsiniz, beslenme düzeninizi değiştirebilirsiniz ya da hiçbiri değilse de zararlı bir takım alışkanlıklarınızı bırakabilirsiniz. O da neden? Sağlığınızı daha iyi bir noktaya taşımak adına. Bu arada borç alacak, verecek, vergi artık sizin zihninizi meşgul eden konu hangisi ise bunların üzerine daha ağırlık verip daha yeni bir sistem inşa edebilirsiniz, yapılandırabilirsiniz borçlarınızı. Aslanlar aslında hem mevcut düzeni büyütmeye odaklı olacak hem de işte maddi konularda canını sıkan durumlar varsa sizlerin bunları düzeltip daha iyisini inşa etme dönemine geçiş yapacaksınız. Ama sadece lütfen sağlığınıza gereken özeni gösterin. Doktor kontrolleriniz varsa diş, diz, cilt artık her neyse özellikle bunlara da karşı lütfen tedbirinizi alın derim sevgili aslanlara. Sevgili Başaklar, böyle ikizler yeni ayıyla birlikte aslında sizlere ne çıkacak? İş fırsatları, teklifler önünüze yağabilir. Hatta sektör de değiştirebilirsiniz. Hiç daha önce deneyimlemediğiniz, bilmediğiniz bir alanda da çalışmalar yapabilirsiniz. O yüzden Başaklar bu dönem hem böyle toplum önündeki saygınlığını güçlendiriyorlar, imajlarını güçlendiriyorlar. Hem de farklı iş kollarına kanalize olacaklar, iş tekliflerini değerlendirecekler gibi duruyor. Ama şimdi burada bir Satürn transiti var. Bir de tabii ki ay sonu özellikle Satürn retroya girmesiyle birlikte yükselen Başaklar bu transiti 7. evlerinden alıyorlar. Yani ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık konularında aslında sınanabilirler sevgili Başaklar. O yüzden ne diyorum? Orada böyle mücadeleye zorlanabilirsiniz. Orada fevri olmamanız gerekiyor. Orada yapıcı olmanız gerekiyor aslında bu konularla ilgili. Borç, kredi konularıyla ilgili de bu dönem daha şanslı etkiler altında olacaksınız sevgili Başaklar. Hatta böyle var olan borçlarınızla ilgili yükümlülükleriniz hafifleyebilir. Belki mevcut bir borcunuzu kapama yoluna gidebilirsiniz. O yüzden ne diyorum? Sizinle ilgili bence en önemli bu ay problem ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık konularıyla ilgili olabilir. Orada belki birazcık zorlanabilirsiniz sevgili Başaklar.
Sevgili teraziler, sizler de bu özellikle ikizler yeni ayından itibaren uzaklar, yabancılar, inançlarınız, eğitimlerle ilgili konularda böyle bir karar aşamasında olabilirsiniz. Bu kararı verip kendinize yeni bir rota oluşturabilirsiniz. Sadece ikili ilişkiler, ortaklıklar alanında yara almaya açıksınız, kırılmaya açık olabilirsiniz. Hatta bu durum sizi daha fazla mücadeleye zorlayabilir. Ama ay sonuna doğru özellikle Oğlak Dolunay'ı ortaya çıkartabilir ki ev, yuva konularıyla ilgili biraz böyle mücadele dolu bir zaman dilimi sizleri bekliyor olabilir. Ne olabilir? Yer değişikliği yaşayabilirsiniz. Evinizle ilgili taşınabilirsiniz. Yeni bir semte, muhite, şehire geçebilirsiniz. Böyle durumlar da aslında sevgili teraziler için söz konusu. Ev, yuva konularında işte biraz mücadeleli uğraştığınız bir dönem olabilir. Ama her koşulda ne diyeyim, vereceğiniz yeni kararlar sizleri yepyeni bir maceraya sürükleyecek gibi duruyor sevgili teraziler. Sevgili akrepler, artık yani bu yılın kazananı siz olmak üzeresiniz. Neden? İyi haber vereyim öncelikle sevgili akrep takipçilerime. Çünkü benim aslında takipçilerimin çoğunluğu biliyorsunuz akrepler. Daha önce de bahsetmiştim. O yüzden onlara iyi haberi ben vermek istiyorum tabii ki. Ortak proje, ortak iş yapacakları yeni adımlar, imzalar sayesinde bir kere sevgili akrepler kazançlarını çok güzel arttıracaklar. Hatta böyle finansal konularda daha özgür olmalarıyla birlikte daha da mutlu bir kişi haline dönüşecekler. Mevcut borçlarınız varsa artık onlara bay bay diyebilirsiniz. Çünkü sizi daha iyi ve kazançlı böyle birikim yapabileceğiniz bir dönem bekliyor aslında sevgili akrepler. Aşk hayatınızda da böyle bir takım belirsizlikler canınızı sıkabilir. Ama şöyle söyleyeyim, engeller ortadan kalkacak, sınırlar kalkacak. İşte o aklınızda olan kişiyle, sevdiğiniz kişiyle ilgili var olan engellerin sorunlarının da sonuna geliyorsunuz sevgili akrepler. Hatta yine diyorum, ortak girişimler sonucunda maddi konularda çok şanslı bir dönem sevgili akrepleri bekliyor. Daha ne olsun, ilişkilerde engeller ortadan kalkıyor. Para finans konularında tamam, özgürlüğü elinize alıyorsunuz. Bence akrepler artık şikayet etmez diye düşünüyorum. Özellikle aşk konularında da böyle engeller varsa, problemler varsa bunlar da ortadan kalkıyor. Bence 5 yıldız akreplere gidiyor. Sevgili yaylar, sizler de bir ortaklık, bir ilişki yoluyla artık hem bir dönüşüm yaşayacaksınız hem de kendinize yepyeni bir serüvende bulacaksınız. Önemli kararların eşiğinde olabilirsiniz bazı yaylar. Özellikle evli olanlar yeni bir karar verebilir. İlişkisi olanlar, bekar olanlar da artık evlilik kararı verebilir. Yaylar için aslında böyle Ne diyeyim, çok önemli gelişmelerin olacağı bir Haziran ayı aslında. Kazanç böyle sağlayabileceği ortak, birden fazla ortaklı projelere girebilir sevgili yaylar. Bu projeye evet demekle birlikte aslında kazançlı çıkacaklar. Çünkü neler olabilir? Hem maddi kazanç sağlayacaklar hem genişleme, büyüme fırsatı yakalayacak sevgili yaylar. Haziran'ın sonu, yani aslında bu durum daha çok ortaya çıkabilir. Oğlak Dolunay'la birlikte iş konularına daha fazla kafayı yorup daha fazla çalışıp ama sonunda da mutlu olacak sevgili yaylar. Çünkü aslında yaylar hareket halinde olmayı sever. Birden fazla işle ilgilenmeyi de sever yaylar. O yüzden aslında onların böyle iş konularında daha yoğun olacağı, daha tempoyu arttıracakları bir Haziran ayı yayları bekliyor. İlişki konusunda da dediğim gibi var olan ilişkilerini bir üst noktaya taşıyabilecek sevgili yay burçları. Sevgili oğlaklar, oğlaklar bir kere bu ay bence şanslılar. Neden? Çünkü iş konuları, günlük rutinleriniz, evcil hayvanlarınızla ilgili konularda bir takım yeni kararlar verebilirsiniz. Yenilikler yapabilirsiniz aslında hayatınızda. Tabii oğlakların kafası en çok neye çalışır? İşe çalışır tabii ki. Çünkü onlar en çalışkan burçlarımızdan bir tanesidir. O yüzden ne yapabilirler oğlaklar mesela? İkinci bir işi düşünebilirler. Var olan işlerinin haricinde başka bir işe girişim yapmak isteyebilirler aslında. Yeni bir proje başlatmak isteyecekler. Aynı zamanda kardeş, kuzen ve yakın çevrenizde bu dönem lütfen iletişiminize dikkat edin. Bir takım sorunlar ortaya çıkabilir. Daha çok böyle ilişkiler konusunda ise kendi beklentilerinizi sorgulayacağınız, onu masaya yatıracağınız, var olan ilişkinizde de sorunlarınızı masaya yatıracağınız bir ayda olacaksınız aslında. Bu dönem hobilerinize daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Hatta spora yeniden başlayabilirsiniz eğer bıraktıysanız. Böyle daha çok böyle kendinizle ilgili, kendinizi mutlu edeceğiniz bir ay sevgili oğlakları bekliyor. Sevgili kovalar, kovalar bu ay boyunca nelerle uğraşacaklar? Bir kere Haziran ayında yeni bir aşk, yeni bir hobi söz konusu olabilir. Ama sadece şuna dikkat çekmek istiyorum. İletişim dilinizde yapacağınız işte ne diyeyim kırıcı olmanız sonucu ya da yanlış bir şekilde kendinizi ifade etmeniz sonucu bir takım şeylerle mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Yani ağzınızdan çıkan sözler, davranışlarınız bu dönem önem teşkil ediyor. Hayatınızı ilgilendiren durumlara sebebiyet verebilir. O yüzden sevgili kovalar dikkat diyorum. Ağzınızdan çıkan sözlere, davranışlarınıza bu ay çok dikkat edin. Aynı zamanda maddi konularda bir takım zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Beklediğiniz ödemeler gecikebilir ya da Beklediğinizin altında kazanç sağlayabilirsiniz düşündüğünüz işlerle ilgili. Yani her koşulda maddi konularda temkinli adım atmak durumundasınız bu Haziran ayı boyunca. Ama yine de sevdiğiniz insanlarla, uzun zamandır görmediğiniz insanlarla tatil planları yapabilirsiniz. Kısa yolculuklara çıkabilirsiniz sevgili kovalar. Ama Dolunay'ın etkisiyle özellikle Haziran'ın sonuna doğru iş dünyanızda bir takım farkındalıklar kazanıp yolunuza devam edebilirsiniz. Hatalarınızı görebilirsiniz, endişeleriniz, kaygılarınızla yüzleşebilirsiniz. Aynı zamanda bu dönem böyle eğer arkanızdan iş çeviren insanlar, arkanızdan konuşan insanlar varsa bunları duyup üzülebilirsiniz sevgili kovalar. O yüzden kovalara ne diyorum? Aşk konusunda 5 yıldız. Birden fazla böyle aşk ortaya çıkabilir. Yaz aşkı gibi şeyler başlayabilir. Fakat maddi konularda ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gerekiyor. Daha temkinli olmanız gerekiyor. Bir de sözlerinize ve davranışlarınıza Haziran ayı boyunca lütfen dikkat edin sevgili kovalar. Sevgili balıklar, balıklar da aslında Jüpiter transiti ile birlikte böyle güzel şanslı etkilere sahip burçlardan bir tanesi. Neler olacak bir kere? Evinizi güzelleştirmek isteyebilirsiniz bu dönem. Daha güzel, böyle içinize sinen bir eve taşınabilirsiniz. Ailenize yeni katılacak kişiler olabilir, evlenecek ya da ne bileyim yeni bebek haberleri söz konusu olabilir. Her koşulda evinizi, yuvanızı, ailenizi ilgilendiren konularda güzel gelişmeler yakalayabileceksiniz sevgili balıklar. İş ve kariyer konularında da böyle yenilikler, yeni haberler sizlerin motivasyonunu yükseltecek tabii ki. Evinizde böyle kendinizi daha huzurlu hissedeceksiniz. Evinizde bir hobi başlatabilirsiniz. Yeni bir yaratıcılık içeren bir sizi mutlu eden bir şeye başlayabilirsiniz. Aslında bu ay balıklar huzuru, dengeyi yakalayabilecekler. Umutların böyle yeşereceği, tekrar böyle kendinizi bulabileceğiniz bir Haziran aslında sizleri bekliyor sevgili balıkları. Evet, geldik bir videonun da sonuna. Bence keyifli oldu. Niye? Beni bıraksanız ben saatlerce anlatabilirim bu konuyu ama hem sizi sıkmak istemiyorum hem de çok uzun bir video olsun istemiyorum. Kısa kısa böyle her şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle diyorum ki Haziran ayı hepimize huzur, mutluluk, sağlık getirsin. Her şeyden önce en çok ihtiyacımız olan bence hepimizin bu. Hem de böyle herkesin umutlarının yeşerdiği, yeniliklerin olduğu, yeni bir yola, serüvene adım atacağımız ve bundan mutluluk duyacağımız şahane bir ay olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizinle burada bunları konuşmak benim için her zaman çok keyifli. Sorularınız varsa lütfen Astro Burcu hesabımdan ya da buradan yazabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın. Haziran'da keyifli kalın. Hoşça kalın.